Shell Helix iki bin yirmi bir Türkiye Ralli Şampiyonası'nın üçüncü ayağı olan kırk beşinci Yeşil Bursa Rallisi, B C Vision Motorsport takımından Burak Çukurova-Burak Akçay ikilisinin liderliğiyle sona erdi. Yarış, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ana sponsorluğunda Bursa Otomobil Sporları Kulübü BOSSEK tarafından düzenlendi. Mücadelede dört beş Eylül tarihlerinde yetmiş beş otomobil ve yüz elli sporcu iki gün boyunca Orhaneli Keles bölgesinde üç yüz altmış sekiz virgül doksan dört kilometre uzunluğundaki parkurda ter döktü. Çukurova Akçay ikilisi iki gün süren zorlu mücadeleyi takım arkadaşı Buğra Banaz Gürkan Menderes'in dokuz nokta altı saniye önünde tamamlarken podyumun üçüncü basamağındaysa Ali Türkkan, Aras Dinçer yer aldı. Red Bull sporcusu Ali Türkkan aynı zamanda iki çeker klasmanı, sınıf dört ve genç pilotlar birinciliklerinin de sahibi oldu. Sınıf N'de Evofon Rally Team'den Buğra Can Kılıç Yusuf Çalık, sınıf üçte Erol Akbaş Egemen Dural ve sınıf beşte de Clio Trophy Turkey'den Mehmet Besler Egemen Ertürk zafere ulaştılar. Türkiye Historik Rally Şampiyonası klasmanında Parkur Racing takımından Üstün Üstünkaya Kerim Tar birinciliğe uzanırken, ev sahibi ekip Onur Çelikyay Serdar Canbek, Murat yüz yirmi dört ile ikinci ve Volkswagen Golf G T I ile Cevdet Durmaz Ferhat İzzetoğlu üçüncü olarak finiş gördüler. Şevki Gökarman Rally Kupası'nda ise B C Vision Motorsport takımından Burak Başlık Bahadır Özcan genel klasman ve kategori iki birincisi olurken aynı takımdan Alparslan Çukurova Can Hergüner ikinciliği ve kategori dört birinciliğini, Serdar Kaan Yalçın Güray Akgün de üçüncülüğü kazandılar. Kategori üçte Emre Ali Başo Yasin Tomurcuk, kategori birde ise Ali İşeri Bora İşeri birincilikleri paylaşan ekipler oldular. Shell Helix iki bin yirmi bir Türkiye Ralli Şampiyonası'na on altı on yedi Ekim tarihlerinde Ege Otomobil Sporları Kulübü E O S K tarafından İzmir Seferihisar'da gerçekleştirilecek olan Ege Rallisi ile devam edilecek.